Avustralya'da gerçekleşecek olan TURKAUS Tekstil Expo için bizlere şu an İbrahim Bey yardımcı olacak. İbrahim Özpay yanımızda, fuarımızın kurucusu ve ortağı. İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Hayırlı fuarlar diliyoruz öncelikle.
Hepimize inşallah sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. İçeride seminerde sizlerden dinledik. 3 yıllık hummalı bir çalışma süreciniz oldu. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Kısaca bizlere de bahsederseniz çok seviniriz.
Tabii 3 yıllık çalışmamızın özeti şu: Avustralya piyasasını önce araştırma, oradaki datalar üzerine somut çalışmalar, doğru roadshow çalışmalarını yapma, birebir ziyaretçi adaylarına hem private label olsun hem butikler olsun. Çünkü Avustralya piyasası için butikler %50 demektir. Ve Türk firmalarıyla da burada yarı markalaşmış veya markalaşmış firmalarında ürettikleri kreasyonlar, dizaynlar Avustralya için çok uygun. Onların butiklere de aynı zamanda doğrudan doğruya ürün teminini sağlamak. Birinci çalışmanın kısmı buydu. Son bir senelik kısım sahasında Türkiye Roadshow çalışmasıydı. Türkiye'den katılımcılar. Bunlarla ilgili Türkiye'den şu ana kadar tahmini olarak 600 civarında firmayla görüştük. İhracatçı firma Türkiye'nin pek çok yerinden. İşte Denizli, Ankara, İzmir, Uşak'tan dahi görüştüğümüz firma var. Antalya, İstanbul tabii çok doğal olarak, Bursa. Bu firmalarla görüştüğümüzde bizim de kendimize göre Türkiye ile ilgili Avustralya açısından çıkardığımız sonuçlar var. Bakış açıları, private label işte veya kendi markasıyla üretmek isteyen firmalar, yarı markalaşmış ve markalaşmış firmaların perspektifinin pozitif anlamda değiştiği, hatta eleştirilen fast fashion kültürünün Avustralya'daki ihtiyaçların karşılanması açısından bizim kreasyonların çeşitliliğine ne gibi katkıda bulunduğu pozitif anlamda söylüyorum ve Avustralya'da nasıl alıcı bulabileceği, bunlara ilişkin biz pozitif dönüşlerimizi aldık. Şimdi teşekkür ederiz. İhracatçılar Birliği ile beraber milli katılım gerçekleştiriliyor zaten fuarımıza. İlk defa evet İTKİB organizatör Türkiye'de, bütün yetki onda. İHKİB'le beraber bu sadece hazır giyim konfeksiyon fuarı olan organizasyonumuza 14-16 Eylül'de firmalarımız iştirak edecekler. Biz tabii özellikle de bu fuarda Türk firmalarını belli bir müddetle üretici ülke konumunda üreten ve satan kendi markasında veya private label birincil bel kemiği olarak tabiri caizse fuarda asgari 3 sene boyunca Türk firmalarını önceleyeceğiz. Dolayısıyla Türk firmaları Avustralya'ya geldiklerinde hiç endişe etmesinler. Arka planda olmayacaklar, tam tersinde ön planda olacaklar.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Biz içeride zaten sizleri dinledik. Çin'le alakalı problemler olduğu için bu Hindistan'daki problemlerle alakalı Türkiye'nin şu an yüksek ölçüde faydalı olabileceğini düşünüyorsunuz. Evet. Mutlaka öyledir. Bununla alakalı da kısa bir bilgi alalım.
Ben efendim düşünmüyorum, rakamlar yalan söylemez. Rakamlar bunu gösteriyor. Yani kişi başına tekstil ithalatında dünya birincisi olan ülkeden bahsediyoruz. Toplamda zaten 27 milyon nüfus olmasına rağmen dünya sıralamasında iç giyimde 7, dış giyimde 8. ithal eden ülke. Şimdi bu ülkenin temel bir sorunu vardı. Nedir? Çin. Çin'de siyasi problemler var. Bu siyasi problemlerin açık kaynaklardan bunu insanlar teyit edebilirler. Çözülebilmesi teknik olarak mümkün değil. Pasifik Okyanusu'nda başka bir yapılanma söz konusu. İngiltere, Amerika, Avustralya'nın yer aldığı bir blok var. Öbür tarafta da Çin ve arkasındaki blok var. Bu çerçevede Çin'in ihracatının son 5 senede Avustralya'dan tekstil ihracatının nasıl düştüğünü rakamlara bakarak görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde düşüyor. 2 sezondan beri de David Jones, Myer gibi oranın en önemli şeyleri, ne diyeyim, zincir mağazalarının cornerlarında boşluklar olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlar aslında bilinçli seçimler. Elbette ki ürünleri isterse Çin'den temin edebilirler ama etmiyorlar.
Birkaç yıla daha da düşebilir zaten.
Efendim çok hızlı, zaten 2025 öngörüsü var. Benim kanaatim şu an sürece bakıldığında 2025 öngörüsünde %40'lı rakamlar belki daha da altı inecek. Dolayısıyla bunu gören Hindistan İhracatçılar Birliği, yine bu da açık kaynaklardan teyit edilebilir, görülebilir. 5 seneden beri uğraştı, aslında giremediler. Neden derseniz az önce de bir hanımefendi bana sormuştu. Çünkü onların dizaynları, kendi doğal dizaynları aslında Batı dünyasına hitap etmiyor. Ama bizim Türkiye'ye dönüp baktığımızda hem kalitemiz hem dizaynımız doğrudan doğruya onlara hitap ediyor. O yüzden de söylüyorum yani orada bir boşluk var ve hiç diyorum Avustralya için özel kreasyonlara gerçekten lüzum da yok. Tam tersine bizim kreasyonlarımızı merak ediyorlar. Bu feedbackleri ben kendim size hani böyle üretilmiş bir şey olarak söylemiyorum. Bizim Avustralya'daki müşterilerimizden, ziyaretçilerimizden dönüşler üzerinden size aktarıyorum.
Siz Avustralya'da bulundunuz zaten uzun dönem.
Tabii tabii tabii.
Hukukçusunuz aynı zamanda.
Doğrudur efendim.
Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak okurlarımıza neler söylemek istersiniz? Bu Avustralya macerası nasıl geçmesini planlıyorsunuz? Birkaç cümle daha rica edeceğim.
Şöyle söyleyeyim. Hani Avustralya son keşfedilen kıta değil mi aslında? Aslında Türkiye'nin tekstil açısından anladığım kadarıyla son keşfedilen yer olacak. Fakat inşallah biz Türk tekstilini, çünkü belli bir stratejimiz var, belli bir altyapımız var. Bunun için altyapı da kurduk, devamı da var. Bizi takip etsinler. Özellikle tavsiye ediyorum. Bizim telefon numaralarımız var. Ben vereyim müsaade ederseniz. 533 479 30 30. Bu telefon numaram Avustralya, Türkiye her zaman açıktır. Yani WhatsApp'tan olsun, diğer normal yoldan bana ulaşabilir insanlar. Bu bir. İkincisi bizim LinkedIn ve Instagram hesaplarımız var.
Paylaşıldı.
Evet, lütfen bunlardan bizi takip ederlerse özellikle Instagram'da, bu tabii tamamı değil, çok cüzi bir kısmı zaten.
Onları aldık zaten.
Fakat konsepti kabaca anlamaları için, eğilimlerin ne olduğunu da görebilmeleri için LinkedIn'den bakarlarsa büyük private label markaların olduğunu Avustralya'da bizimle beraber müşterek çalıştıklarını görecekler profesyonel hesapta. Ama diğer taraftan Instagram'da baktıklarında bu butik kültürlerini görecekler ama tamamı değil dedim, çok cüzi bir kısmı. Fakat biz arka taraftan, arkadan feedbackler alıyoruz, dönüşler var, birebir görüşmelerimiz var. Ciddi olarak alıcılar gelecek. Bu yüzden Türk tekstilcisi inşallah çok mutlu olacak orada. Zaten biz de orada BB Plus A grubunu hitap ediyoruz. Bu bizim için çok önemli bir ayrıntı. Çünkü Made in Türkiye imajı tekstilde orada Made in Europe. Biz zaten tanıtımlarımızı Avustralya, Yeni Zelanda'da Made in Europe olarak yapıyoruz. Fuarımızın zaten hani üretici ülke olarak baktığımızda fuarımızda Çin var mı? Yok. Hindistan var mı? Yok. Bangladeş, Vietnam var mı? Yok. Diyoruz ki yani Türk tekstilcisi lütfen Bak, birinci dünya ülkesi. Hala Türkiye için keşfedilmemiş, hızlı bir şekilde ihracat yaratabileceğim bir ortam. Artı fuardan sonra showroom sistemi var. Nedir? Fuar içerisinde sen İstanbul'daki, Denizli'deki, Ankara'daki, Bursa'daki kartının yanı sıra bir tane de Avustralya kartı vereceksin. Burası benim adresim diyeceksin. Bu adresin sahibi de biziz. Hem fuarın sahibiyim, hem showroom'un sahibiyim. Düşünebiliyor musunuz? 3000 tane butik geldi, fuarı dolaştı. 1000 tanesi reel ticaret yaptı. 2000 tanesi acaba mal Sydney'e, Melbourne'e insin de ben ondan sonra ben ödemeyi yapayım derse ne olacak? Müşteri kaybetmemek lazım. Gardıroplara ürünleri yerleştirmek lazım. Bu yüzden de o müşterileri biz ne yapacağız? Fuar esnasında siz orderları alacaksınız. Satış kapatılmamış olabilir ama fuardan hemen sonraki hafta içerisinde başlamak üzere bizim Avustralya'daki kendi ekibimiz, satış ekibimiz bu insanlarla görüşme yaparak butiklerle o satışları bağlayacaklar.
Kazandıracaklar.
Böylece aslında siz 365 günlük ticaretinde başlangıcını yapacaksınız. Avustralya'daki showroom mantığı ne? One stop shop. Geldiğinizde kadın, erkek, bebek. One stop shop'taki mantık ne? İşte ayağınızdaki çoraptan, ayakkabıdan tutun, başınızdaki tabir şapkaya kadar bütün ihtiyacınızı butik olarak karşılayabiliyorsunuz. Bir de güzel olan ne? Ters sezonun getirdiği Türk tekstili için avantaj. 2023'ün kış sezonundan başlamak üzere alınan siparişlerde Türk tekstilci şunu görecek. Aa diyecek, MENA bölgesi, Orta Doğu, Rusya, Avrupa. Yaptığım üretimlerden sonra arada kalan boş dönemde ben aslında Avustralya, Yeni Zelanda için kış üretimi yaptım. Ekstra zaman kazandım, ekstra bir yeni bir alan kazandım kendime diyecek. Yeni bir avantaj var. Yaz sezonu için keza normal üretim sezonları bittikten sonra ters sezonun avantajından dolayı yaz sezon üretimlerini yapacak. Böylece arada kalan boş dönemlerde boşa işçi çalıştırmamış olacak. Ürünlerini kullanacak. Stok varsa stok eritecek.
Bu da çok büyük bir fayda.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Aslında size fuardan sonraki vereceğiniz destekle alakalı da soru soracaktım.
Rica ederim.
Siz bunu anlatmış oldunuz zaten bu şekilde.
Ha, okey. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun efendim.
Çok sağ olun. Hayırlı fuarlar diliyorum.
Sağ olun efendim.